Evet canlar, kazanım yirmideyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Bakın denklemi sağlayan x değeri sorulmuş bize. Şimdi aklınıza şu geliyor olabilir. Mesela kazanım on dokuzda her iki tarafta köklü ifadeler vardı. E, karesini aldık ya da sadeleştirdik. Bu durumları yaptık. Canlar burada e, tabii ki yine hani buradaki köklü ifadeyi yok etmek için tabii bu sefer karesini değil küpünü almanız lazım. Çünkü bunun derecesi üç. Oradan da yapabilirsiniz ya da şöyle de bir şey söyleyebilirim. Bakın bu sekiz dediğimiz ikinin küpü diye yazabilirsiniz. Çünkü bakın hani bunların hepsi iki tabanında olabilecek sayılar. Şimdi biz daha öncesinde şunu söylemiştik. Bir köklü ifadeden bir sayıyı çıkartırken şöyle çıkartıyorduk. Tabandaki sayıyı yazıyorduk. İçinin derecesini dışının derecesine bölüyorduk. Bakın içinin derecesini dışının derecesine bölüyorduk. E, eşittir dedik. iki üzeri x eksi bir olmuş oldu. Sanki artık köklü ifadelerden çıktık ve üslü sayılara geldik. Canlar üslü sayılarda çarpma işleminde tabanlar aynıysa kuvvetleri topluyorduk hatırlayın. Yani iki üzeri üç artı x eksi bir bölü üç olacaktır. Eşittir. Burası da iki üzeri x eksi bir olmuş oldu. Şimdi canlar tabanlar aynı. Arada eşitlik var. Hocam o zaman kesinlikle kuvvetler de aynı olmak zorunda. Yani üç artı x eksi bir bölü üç e, eşit olmalıdır. X eksi bir demiş olduk. Bakın şurada payda genişlettiğinizi düşünün. Şunun altında bir var, üç ile genişlettim. üç kere üç dokuz artı x eksi bir bölü üç oldu. Eşittir x eksi bir. Canlar içler dışlar yapıyorum. Bakın şuradaki ifade bir ile çarpılacak. Buraya da düzenleyerek yazıyorum. dokuzdan bir çıktı. sekiz artı x eşittir. üç ile burayı çarpıyorum bakın. üç x eksi üç oldu. Bunu bu tarafa gönderdik. Bunu da bu tarafa gönderdik. Bakın burada on bir eşittir iki x oldu. X'imiz de on bir bölü iki gelmiş oldu. İkinci sorumuzda bakın bir e, yani yine köklü eşitliği var. İki tarafta da köklü ifade var. Ama birinin derecesi gördüğünüz üzere burada ikidir. Burada da üçtür canlar. Şöyle bir şey yapalım. Hocam direkt bunları üslü ifadelere dönüştürebilir miyiz? Yani diyorum ki e, on altı bölü dokuz tabanda ya, bunun e, içinin derecesi bakın x eksi birdir. Dışının derecesi burada görünmeyen iki vardır. Eşittir aynı mantıkla. Bu arada şu bir tam bir bölü üç dediğimiz kesir hatırlayalım canlar. E, çapraz çarpıyoruz. Bakın üç e, pay ekliyoruz üstüne. Yani paydamız değişmeyecek ama pay kısmını bulurken de tam kısımla paydayı çarpıyorsunuz üç, pay kısmını ekliyorsunuz dört bölü üçtür. Yani orayı da şöyle yazabiliyoruz bakın. dört bölü üçün e, içinin derecesi bölü dışının derecesi diyoruz. Şimdi canlar E, bu eşitliği güzel hale getirebilmemiz için tabanları birbirine eşitleyebiliyoruz. Bakın çok dikkat edin. Ben on altının e, dördün karesi, üçün de e, pardon dokuzun da üçün karesi olduğunu biliyorum. Tabi bunun tepesinde x eksi bir bölü iki eşittir dedim. dört bölü üç, bunun da tepesinde iki x bölü üç var. Şimdi hatırlayın yine üslü sayılarda söylemiştik. E, rasyonel sayılarda ortak kuvvetler varsa canlar şöyle yazabiliyoruz. dört bölü üç sanki ortak parantezi alıyormuşuz gibi düşünün. E, ortak kuvvet parantezini alıyorum. Tabi de bunların en tepesinde x eksi bir bölü iki vardı. Eşittir. Karşılığında da bakın bu olmuş oldu. Canlar iki tane kuvvet var. Kuvvetin kuvveti çarpımı bakın. Kuvvetin biri bu, biri de bu. Çarptığın zaman şunların götürdüğünü görüyorsunuz. dört bölü üçün üzerinde x eksi bir var. Karşı tarafta da dört bölü üçün üzerinde iki x bölü üç var. Yani yine aynı mantığa döndük. Tabanlar eşit. Hocam o zaman kuvvetler de eşit olmak zorunda. Yani x eksi bir eşittir iki x bölü üç. İçler dışlar üç x eksi üç eşittir iki x. Bunu buraya gönderdik. Bunu da buraya çektik. X buradan üç gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda canlar bakın burada da iç içe geçmiş kökler var. Bunun yöntemini öğrenmiştik. İki taneydi zaten. Birisi çarpma biçiminde geçiyorsa birisi de toplama çıkarma şeklindeyse. Bakın burada çarpma şeklinde geçtiği için ne yapıyorduk? Ortak bir kök açıyorduk. Buradaki kökün derecesi iki, buradaki kökün derecesi üç. Bu köklerin derecelerini çarpıyorduk. altı diyorduk. Sonra en içeridekine dokunmuyorsunuz. Aynen bu şekilde yazıyorsunuz. Dışarıda kalanlar varsa içeriye alıyorduk. Bakın bu içeriye geçerken hangi kökten geçiyorsa onun derecesini kuvvetine alıyordu canlar. Yani biz orayı düzenlediğimizde tam olarak yukarısı artık şurayı sildik. Bak burayı karalayın. Burası artık tam olarak böyle olmuş oldu. Peki şimdi gelin bunları üslü biçime çevirelim. Yukarıdaki pay kısmında x üzeri beş bölü altı olur. Aşağı taraf bakın burada x'in üzerine görünmeyen bir var ya. İçinin derecesi dışının derecesi böldüğümüzde böyle olur. Bakın şu ikinin yedinci kuvvetidir ya. Bunu da iki üzeri yedi bölü dört olarak yani içinin derecesi bölü dışının derecesi olarak yazıyorum. Şimdi ne yapalım? Bakın şunu yapalım bence. Gördüğünüz üzere şurada tabanlar aynı, üslü sayılarda bölme var. O zaman kuvvetleri birbirinden çıkarıyorduk şu şekilde. Eşitlerinde tabii ki bu var. Ee, canlar geldik hemen Şunu iki ile bunu üç ile genişlettim. Bakın şurası ne olmuş oldu? on. Burası üç olmuş oldu. ondan üç çıktı. yedi bölü on iki aşağısı kalmış oldu. Karşısı da yedi, iki üzeri yedi bölü dört olmuş oldu. Şimdi hocam buradan sonra ne yapabiliriz? Nereye gidebiliriz? Canlar çok önemli bir not yazdırıyorum. İnanılmaz önemli. Şimdi bakın biz x'e ulaşmak istiyoruz. Çünkü x kaçtır deniyor ama x'in üzerinde çok garip bir kuvvet var. Rasyonel bir kuvvet var. Kesirli bir kuvvet var. Hocam nasıl burada x'i yalnız bırakacağız? Nasıl x'e geçiş yapacağız? Aklınızda bulunsun canlar. Şimdi mesela diyelim ki ben x'in kuvvetine iki bölü üç vermiş olabilirdim. Karşı tarafta a gibi bir sayı olmuş olsun. X'in kuvvetini yok etmek istiyorsanız her zaman yapacağınız durum şudur. Kuvvette kim varsa onun ters döndürülmüş şekliyle her iki tarafında kuvvetini alacaksınız. Şimdi iki bölü üç verilmişti ya, ben de ters döndürülmüş biçimdeki üç bölü iki kuvvetini alıyorum her tarafın. Neden? iki bölü üç ile bakın dikkat edin. iki bölü üç ile hani kuvvetin kuvveti yapacağız ya. iki bölü üç ile üç bölü ikiyi bakın çarptığımda gördüğün gibi götürdü, götürdü ve bir geldi. Bakın orası x üzeri bir oldu. E, x üzeri bir ne demektir? X demektir canlar. Yani burada biz x'in kuvvetini yok etmek istiyorsak ne yapıyoruz? Her zaman geçerlidir bu. Ee, gördüğünüz gibi ters döndürülmüş vaziyette her iki tarafın, şurası yedi olacak. Her iki tarafın kuvvetini alıyorsunuz. Çünkü bunun ters döndürülmüşüyle çarparsanız bir gelecektir. Çarpma işlemine göre tersidir aslında. Peki şimdi biz bu ikisini çarptığımızda bakın bunlar götürecek, bunlar götürecek. Burada x üzeri birden x gelmiş olacak, eşittir. Peki şu ne olacak hocam? Bakın şunlar birbirini götürecek. on iki bölü dört gelmiş olacak ki on iki bölü dört de üç demektir. Bakın cevabımız da buradan sekiz gelmiş oldu.